O kafir Anadolu'da İstanbul'dan Samsun'a ayak bastı denilen o kafir, bu Selanik piçi.
Sen kimsin de ona kafir diyorsun ya? Ya bu hakkı nerede buluyorsun ya? Böyle bir cesaret, böyle bir cüret olabilir mi ya? Bu söylenecek söz mü ya? Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ediyor. Hatırasına hakaret ediyor. Sövgü var orada. Ya bu Mustafa Kemal Atatürk kim diye merak ettim ben. Ya bu adam Osmanlı Paşası. Trablusgarp'ta Türk askerinin üzerine uçaktan bomba atana ilk uçak savarı icat eden insan. Tüfekle. Sonra Filistin'e geçiyor. Filistin'de son savaşan Osmanlı Paşası. Çanakkale'ye geçiyor. Diyarbakır'a geçiyor. Bitlis'e geçiyor. Sonra yetmiyor. Yetmiyor ya. Nayaş dediler ha. elli yedi senelik ömrünün çocukluğu dışında her saniyesini bu millete biz buralarda konuşalım. O da çıksın rahat rahat o minberde Mustafa Kemal Atatürk'e kendisine hakaret etsin diye kurtarmış. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ne söylüyor? Ben size söyleyeyim gitmeden önce. Dünya peşinde koşuyor ya. Ben bizi seyreden gençlere ön yargılı olmadan şunu söyleyeyim. Lütfen bizim kaynaklardan okumayın ya. Yabancı diliniz var. Ne yazmış Amerikalı? Kanadalı ne yazmış? İngiliz ne yazmış? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş ya. Geldikleri gibi giderler demiş. Ben size çekilmeyi değil ölmeyi emrediyorum demiş. Başka bir şey daha demiş. Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bugün gezdiğin bu topraklardır. Konforunla istediğin gibi ona hala hakaret edebildiğin. Nefret et kardeşim Atatürk'ten lütfen. Sevme onu ya. Sevme ya. Ama hakaret etme, yapma. Bizi incitme, bizi kırma. Yapma, bu hakkın yok senin. O bizim kırmızı çizgimiz. Bizi üzme. Rum yapar bunu. Yunan yapar bunu. Çünkü onları denize dökmüş, o küfreder. Onun hakkı. Etsin onu. Ama sen burada Türkiye Cumhuriyeti topraklarında Ayasofya'nın minberine çıkıp devlet erkanının gözüne bakıp Mustafa Kemal Atatürk'e, onun silah arkadaşlarına hakaret edemezsin, beddua edemezsin. Men ediyorum seni. Ve bunu konuşurken de Türk milleti adına konuşuyorum, kendi adıma da konuşmuyorum. Bir bozkurt ya, bir ecdat ya, ata. Mustafa Kemal Atatürk demişim buna. Ya insan ecdadına hakaret ettirir mi ya? Sayın Cumhurbaşkanı onun koltuğunda, makamında oturuyor ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi, kurucusu, kurtarıcısı.
Pencereden baka baka yarim, ela gözler süzüldü.